Maruz kaldığımız onca sorun yetmiyormuş gibi, Cumhurbaşkanı'nın sorunlu ve sorumsuz açıklamaları Türkiye ekonomisini tahminlerin ötesinde zora sokmuştur. Erdoğan'ın Merkez Bankası'nı pervasızca hedef alma, hedef tahtası yapması, hezeyan dolu sataşmaları ekonomiye ilave, ilave külfetler getirmiştir. Enflasyon, faiz, kur arasındaki ilişkilere cahilce bakışı ekonomik maliyetleri katlamış, durduk yere dövizin yükselmesine yol açmıştır. <clears throat> Erdoğan on altı Ocak iki bin on beşten itibaren yaptığı altı konuşmasında Merkez Bankası'na öfke saçmış, eleştirilerini vatana ihanet noktasına kadar taşımıştır. Bu zihniyetin "Ey Merkez Bankası, faizi indirmek için neyi bekliyorsun" sözlerinden tatlıya bağlandı beyanına kadar özellikle dolar kuru yüzde on dört dolayında değer kazanmıştır. Erdoğan'ın ateşlediği döviz en başta reel sektöre zarar vermiş, vatandaşlarımızın bütçesini sarsmış, dış borcu çoğaltmış ve makroekonomik parametrelere irtifa kaybettirmiştir. Dizginlenemeyen kur artışları neticesinde bilhassa Adana, Gaziantep, Kocaeli ve Kayseri gibi sanayi üretiminde öncü olan illerden iflas ve işten çıkarma haberleri gelmeye başlamıştır. Piyasalar deyim yerinde ise felç geçirmiştir. Tarım ve tekstil sektörleri dövizdeki depremden olumsuz şekilde etkilenmiştir. Sanayi üretimi iyice zayıflamış, durgunluk ve daralma ekonomiyi sırtından vurmuştur. Siparişler bıçak gibi kesilmiştir. Borsa yalpalamıştır. iki bin on dördün Nisan ayında yedi virgül beş olan tüketici güven endeksi altmış sekiz puana gerilemiştir. Kapasite kullanım oranındaki düşüşler ekonomideki tedirginliği gözler önüne sermiştir. Esnaflarımız cirolarında büyük kayıplar yaşamaktadır. Kiralık iş yerleri sayısında patlama olduğu görülmektedir. İş talep kan kaybetmekte, vatandaşlarımız temel ihtiyaçlarını dahi karşılayamamaktadır. <clears throat> iki bin on dört yıl sonu itibariyle yüz yetmiş dört nokta beş milyar dolar olan finansal kesim haricindeki firmaların açık pozisyonu uykuları kaçırmaktadır. Bu firmaların yerli ve yabancı bankalardan aldıkları iki yüz kırk iki milyar dolarlık döviz kredisi korku dolu bekleyişleri depreştirmektedir. Erdoğan'ın yüzünden reel sektör yaklaşık seksen iki milyar liralık ek bir finansman giderine mahkum edilmiştir.
Başkanlıktan başka gözü bir şey görmeyen, kendi kariyer planlamasından başka hiçbir gündemi olmayan Erdoğan, Türkiye'ye döviz şoku yaşatmış, milletimizi fakirleştirmiş, ekonomiyi darboğaza itmiştir. Erdoğan konuştukça kur aç, uçmuştur. Erdoğan şuursuzluğuna yenilerini ekledikçe dolar kanatlanmış, ihracat erimiş, ithalat pahalanmış, borçlar katlanmıştır.